Sevgili arkadaşlar merhaba. Tatiller başlıyor. Eminim ki çoğunuz kutlasanız da kutlamasınız da yılbaşına özel yemekler yiyeceksiniz, özel davetlere katılacaksınız ve saçlarınıza bol bol işlem yaptıracaksınız. Fönler, maşalar vesaire vesaire. Lütfen <laughs> yılbaşı saçlarına dikkat. Özellikle yılbaşı ertesi günü saçlarınıza çok çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü saçlarımıza yapılan, sıkılan spreyler, yapılan herhangi bir şekilde üzerine uygulamalar, köpükler vesaire vesaire. Bunlar saçlarımızın harika, böyle çok havalı ve o gece muhteşem geçirmeniz için hazırlanılıyor. Evet, fakat siz o saçlarla yatarsınız, bilin ki daha sert ve daha mukavemeti kaybetmiş olan saçlarla yatıyor olacaksınız ve saçlar ne yazık ki kırılmaya çok çok müsait olacak. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar tabii ki tavsiyem saçlarınızı yıkamadan yatmayın. Çünkü o sıkılan spreyler, o sürülen köpükler vesaire vesaire saçlarınızı sertleşiyor ve yatarken sürtünme esnasında saçlarınızın kırılmasına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla yeni bir yılda daha sağlıklı saçlarla uyanmanızı diliyorum. Kırık, kopuk, <laughs> kısalmış ve sağlıksız saçlarla uyanmanızı dilemiyorum. Dolayısıyla dikkatli olun. Özellikle son bir moda var arkadaşlar. Dikkatimi çekti. Sarma bigodileri vesaire vesaire öncesinde özellikle o e, uygulamaları, Dyson uygulamaları öncesinden mesela saçlara e, sprey sıkıp öyle sarmaya başlıyorlar. Bu inanılmaz sağlıksız bir yöntem arkadaşlar. Eğer gerçekten sprey kullanacaksanız saçlarınıza şekil verildikten sonra spreyin sıkılması lazım. Isı saçlarınıza uygulanmadan önce katiyen, katiyen, katiyen sprey kullanmayın. Çünkü spreylenmiş olan saçlara uygulanacak olan ısı saçlarınızı kopartacak, kırabilir, zarar verebilir. Çok çok eğlenmenizi istiyorum. Kutlamasınız da saçlarınızın harika ve muhteşem olması diliyorum. Takipte kalın. Bay bay.